A İ B öğretim üyesi Profesör Doktor Abdülkadir Develi yayın konuğumuz. Hoş geldiniz Sayın Develi.
Hoş bulduk efendim, teşekkür ediyorum.
Sıcağı sıcağına rakamları da aç, aldık. İlk olarak açıklanan bu verileri nasıl değerlendiriyorsunuz? Hemen bunu sorayım.
Ee, tabii dört nokta sekizlik bir büyüme vardı. Burada e, bizlerin de ortalama tahminin üzerinde bir artış. üç nokta sekiz idi bu aslında. dört nokta sekiz bu noktada e, beklenen bir artışıydı. Aslında e, banda baktığımız zaman, aralığa baktığımız zaman ise burada yüzde üç ile beş arasında bir beklenti vardı e, ikinci çeyrek büyümesine dair. Bu aslında en üst bandı sınır zorlayan bir rakam. yüzde dört nokta sekizlik bir büyüme. Tabii bu büyümenin e, aynı zamanda e, niteliği de önemli. Nasıl büyüdüğümüz de bu noktada önemli.
Nasıl büyüdük peki?
Çünkü burada e, sektörlere biraz da bakmamız lazım bu noktada.
Sektörleri de açıkladı. Dağılımını nasıl buldunuz?
Tabii inşaat sektörünün ciddi bir toparlanma durumu söz konusu.
Hı hı.
Çünkü özellikle politika faizin düşmesiyle beraber ertelenen taleplerin tekrar e, gerçekleşmesiyle beraber bir konut talebinin oluştuğunu görüyoruz bu noktada. Bu da inşaat sektörünü bu noktada desteklemiş oluyor ki bu aynı zamanda inşaata bağlı işte iki yüz elli tane doğrudan dolaylı sektörü de pozitif yönde etkileyen bir husus bu noktada. Tabii burada hep büyümenin biz e, kompozisyonundan bahsediyoruz. Yani nasıl büyüdüğümüz noktasındaki soru burada önemli olan. Çünkü biz zaten geleneksel olarak büyüyen bir ekonomiyiz. O yüzden net e, dış ticaretin e, bu noktadaki etkisine de bakmak gerekiyor.
Büyüyen bir ülkeyiz, evet.
Tabii şu an rakam açıklandı fakat şu an onlara da bakmak gerekiyor tek tek.
Hı hı.
Belki siz oradan da görebilirsiniz bunu. Burada özellikle net dış ticaretin büyüme olan etkisi, toplam iç tüketimin büyümeye olan etkisi.
Hı hı.
Bunlar çünkü önemli kavramlar bizim için.
Finans ve sigorta faaliyetleri iki virgül altı, gayrimenkul faaliyetleri iki virgül altı, diğer hizmet faaliyetleri iki virgül bir arttı. Tarım sektörü üç virgül beş, kamu yönetimi, eğitim, insan sağlığı, sosyal hizmet faaliyetleri bir virgül iki gerilemiş durumda. Baktığımızda aslında mesleki, idari ve destek hizmet faaliyetleri de beş virgül dört olarak ürün üzerindeki vergi endeksi sübvansiyonları da yüzde üçlük bir artış var.
Tabii tarım üç nokta beş, bu tarıma biraz dikkat etmek gerek. Çünkü tarımınla ilgili yani burada özellikle toplam hasılanın çıktı miktarının artması açısından önemli. Çünkü gıda güvenliği bu noktada önemli bir kavram. O yüzden tarımdaki büyüme oranları bu noktada oldukça iyi. Tabii işte burada da aslında rakamlar da geldi.
Şöyle bakıyoruz. Kıyasladığımızda nasıl bir tablo var?
Evet, kıyasladığınızda bakın şu anda öyle bir dünyadayız ki biz öngörülemeyen bir dünya var şu anda. Yani ticaret savaşlarının olduğu, jeopolitik risklerin olduğu bir dünya durumu söz konusu.
Türkiye'de özellikle jeopolitik risklerin yoğun olduğu bir coğrafyada ezelden beri böyle aslında.
Evet, evet etrafımızda öyle.
Etrafında sürekli kartların yeniden karıldığı bir coğrafyada böyle olduğunda önümüzdeki yılları dünya genelinde görmek biraz zor oluyor ama sürekli ona göre bir strateji üretmek gerekiyor elbette ülkelerin.
Tabii şimdi burada böyle bir ortamda büyüyebilmek, yani bir de içi etrafımız sizin ifade ettiğiniz gibi risklerle çevrili bu noktada Dünyada ekonomik aktivite yavaş durumu. Çünkü ticaret tarifelerinin getirmiş olduğu belirsizlik halen baskılıyor büyümeyi, ekonomik aktiviteyi baskılıyor. F E D henüz, F E D henüz e, faiz indirimine bu noktada başlamadı. Bu noktada büyüme önemli. Bakın burada e, ikinci çeyrek büyüme oranlarına baktığımız zaman A B D yüzde iki ki yani aslında beklenen yüksek bir oran geldi A B D'de. Buna rağmen yüzde iki, Türkiye yüzde dört nokta sekiz. Yani burada baktığımız zaman zaten Avrupa bölgesinde bir sıkıntı var.
Pozitif olarak ayrışıyor.
Yani bakın Avrupa bölgesi, yani Avrupa Birliği bu noktada büyümede e, takati kalmadı. Yani şu anda ciddi anlamda faiz indirdiler, içeriği destekliyorlar ki ekonomik aktivite bir an önce canlansın ki bizim dış ticaretimizin yarısı Avrupa'yla. Yani o, o bölgede ekonomik aktivite yavaşlamasına rağmen ve bizim en büyük ticaret ortağımız olmasına rağmen biz burada yüzde dört nokta sekizlik bir büyüme oranına sahip olduk. Yani bu gerçekten en büyük, en bu gerçekten Türkiye'nin E tabii bu bizim ki bu noktada özellikle dediğim gibi hem iç talebin güçlü olması, yani iç, iç talep burada halen büyümeye katkı veriyor.
En fazla büyümeyi biz elde ettik. Bunu nasıl sağlıyoruz peki?
Fakat biz burada aslında geçmiş yıllarda güçlü iç talebinin, iç, iç talebin büyümeye tepki katkı vermesini bu noktada yorumlarken bu aynı zamanda cari açığı, açığı daha fazla hale getiriyor. Yani cari açığı yormayan bir büyüme modeli olmalı aslında. Bu da nedir? İç talebin dengeli bir şekilde olması, özellikle dış talebin de büyümeye pozitif katkı vermesiyle döviz getirici faaliyetler ile büyüyebilmek. Aslında sağlıklı olan bu. Çünkü geçmiş yıllarda biz yüzde beş büyüdük fakat bu aynı zamanda döviz talebini oluşturan ve aynı zamanda da cari dengeyi yoran bir büyüme oranıydı. Bu noktada baktığımızda yüzde dört nokta sekiz beklentilerin üzerindeki en üst beklenti yüzde beş idi. En üst banda yakın bir bekle bir büyüme oranıyla bu noktada karşı karşıya kaldık. İşte burada diğer ülkeleri mukayese ettiğimiz zaman da gerçekten dört nokta sekizlik bir büyüme ki biz, biz aynı, aynı zamanda e, devasa bir deprem geçirdik. Yani onun mali yükü üzerimizdeyken tabii.
Onun yaralarını da hızlı sarmışız gibi görünüyor bu verilerle.
Tabii öyle gözüküyor. Ona rağmen büyüyebilmek tabii bu bizim e, imalat e, sanayi olsun, e, dış ticaret olsun, buradaki sektörel esneklik, kapasite e, noktasında ya biz, bir de artık biz katma değerli üretmeyi bir artık bir e, bu noktada başardık.
Evet.
Yani kilogram başı ihracat bedelinin yükseldiği, daha çok böyle işte savunma sanayi olsun, e, katma değer yüksek ürünlerin üretiminde de aynı zamanda Türkiye bu noktada yol kat etti. Ben e, dört nokta sekizin iyi olduğunu düşünüyorum. Bir de neye rağmen, bakın bunu unutmayalım lütfen, sıkı para politikasına rağmen yüzde dört nokta sekiz büyüdük.
Araya girmek istiyorum. Evet, burada araya girmek istiyorum izninle. Şimdi, şimdi baktığımızda biz iki buçuk yıldır yoğun bir enflasyonla mücadele ediyoruz. E, sıkı bir dezenflasyon programı var, buna uyuyoruz ama böylesi bir ortamda, böylesi bir zeminde aslında büyümenin biraz baskılanması beklenir. Ama aslında e, bu programdan da taviz verilmediğini gösteriyor mu? Ne dersiniz bu veriler?
E tabii bu önemli çünkü enflasyona mücadele eder, ederken sıkılaşma içerisindeyiz. Yani talebi kısıyoruz, borçlama maliyetleri yüksek, faizler yüksek, iç talep burada baskılansın noktasındayız ve bunun maliyeti enflasyona mücadele ve sıkı para politikasının maliyeti hep büyüme tarafıdır, istihdam evet. tarafıdır. Gözümüz kulağımız buradadır. Yani A B D'de de bu bu şekildedir. Bakın istihdamda yine aynı şekilde işsizlik oranı yüzde sekiz bandında. Tarihsel ortalamanın altında. Ee, diğer taraftan ise büyüme burada dört nokta sekiz geldi. Yani sıkılaşmaya rağmen bu noktada e, talebin bu noktada rasyonelleşmesine rağmen, iç talebin e, bu noktada bastırılmasına rağmen, borçlanma maliyetlerinin yüksek olmasına rağmen yüzde dört nokta sekizlik büyüme aynı, aynı zamanda bu noktada oldukça iyi bir haber. Ben önümüzdeki süreç, bakın bu aynı zamanda borsayı da olumlu yönde etkileyecektir. Bu aynı zamanda T L varlıkları olan talebi de bu noktada pozitif yönde etkileyecektir.
Önümüzdeki günlerde daha olumlu bir seyir mi bekliyorsunuz yani?
E tabii şimdi bir de faiz indirimi sürecine girdik. Bakın bu noktada aynı zamanda Merkez Bankası'nın elini güçlenecek burada.
Bu ay haber bekleniyor.
Eylül ayında, ya bu ay güçlenecek faiz indirme noktası. Borçlama maliyetleri düştükçe aynı zamanda maliyetler de düşecektir. Borçlama maliyetleri düştükçe aynı zamanda talep de artacaktır. Üretim de artacaktır. Bu bir de şimdi bu ikinci çeyrekte yüzde dört nokta sekizlik büyümeyi de biz şu anda arkaya aldık.
Evet.
Bunu getirmiş olduğu esintiyle bu noktada e, biz e, dediğim gibi ki e, yıl sonunda da belki e, daha yüksek e, kişi başına düşen gelirler yılı kapatacak gibi duruyoruz.
Şunun altını çizelim mi? Türkiye ekonomisi yirmi çeyrektir büyüyor. Bunu neye borçluyuz?
Tabii e, bunu ihracata borçluyuz. Bunu aynı zamanda esnek üretim modellerine borçluyuz. Bunu aynı zamanda dinamik nüfus yapımızın getirmiş olduğu güçlü talebe borçluyuz bu noktada. Ee, ve de tabii üretim bu. Yani büyüme demek fiili olarak bir önceki aya göre, bir önceki çeyreğe göre, bir önceki yıla göre daha fazla fiili üretim yapma anlamına geliyor. Daha fazla fiili üretim yaptığın zaman zaten rakamlar da bu noktada büyümeye devam ediyor. Türkiye ekonomisi bu noktada büyüyen bir ekonomidir. Yani bu özellikle dünyadaki belirsizliğin olduğu süreçte bir tarafta ticaret savaşları var, savaşlar var, belirsizlik var, tarifelerin etkisi var. F E D faiz indirecek mi, indirmeyecek mi? Trump Merkez e, F E D, F E D'deki yönetim kurulu üyesini görevden aldı. Piyasalar nasıl etki edildi bunları konuşurken biz ve içeride de sıkılaşmayı konuşurken yüzde dört nokta sekiz büyüyebiliyoruz biz e, yılın üçüncü çeyreğinde, dördüncü çeyreğinde de biz bu büyüme oranını elde edecek gibi duruyoruz ki tahminimiz bu noktada yıllık bazda yüzde üçün üzerinde O V P'ye uygun olarak yılı tamamlayabilmek.
Peki şimdi yakın zamanda ekonomi yönetiminin orta vadeli programı açıklaması bekleniyor. Sonuçlar da böyle. Hedeflerle arasında nasıl bir ilişki var sizce? Nasıl bir ilişki kurulmalı ya da bir güncelleme beklenmeli mi?
Tabii enflasyon tarafında zaman zaman güncellemeler yapıldı. Hatta yeni terimler ile biz karşı karşıya kaldık. Ara hedef gibi, Merkez Bankası'nın tahmini gibi böyle farklı kavramları da gördük bu noktada. Fakat yüzde yirmi dörtlük ara hedefinden vazgeçmiş gibi durmuyor. Yıl sonu itibariyle yüzde yirmi dokuz gibi yılı tamamlayacağız noktasında. Yani enflasyon tarafında bu.
Diğer taraftan büyüme tarafında ise işte yüzde üç buçuk bandında, yani üç ile dört arasında O V P'ye uygun bir şekilde yılı tamamlayabilmek bu noktada oldukça önemli ki işte bu dört nokta sekiz aslında ilk çeyrekte yüzde ikilik büyümeyi bu noktada bir yukarı çekmiş gibi duruyor. O yüzden beklentimiz tıpkı Dünya Bankası'nın beklentisi gibi, I M F'nin beklentisi gibi yüzde üçün üzerinde yılı tamamlayabilmek. Eğer bunu gerçekleştirebilirsek biz aynı zamanda hem enflasyon tarafında belli bir yol, yol kat etmiş olacağız hem de diğer taraftan da büyümeyi O V P ile uygun bir şekilde gerçekleştirmiş olacağız.
Çok teşekkür ediyorum değerli yorumlarınız için, yayınımıza sunduğunuz katkılardan dolayı hocam.
Çok sağ olun efendim.